Merhaba, ben İstanbul Kent Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü öğretim üyesi Doktor Beyhan İncekara. Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümümüze dair bilgiler vermeden önce uluslararası ticaretin ve lojistiğin günümüzde artan öneminden bahsetmek istiyorum. Ürün çeşitliliğinin artmasıyla birlikte dünya ekonomilerinin küreselleşmesiyle bu ürün çeşitliliğinin ülkeler arasındaki hızı da arttı ve bu şekilde daha fazla ihracat yapmak, daha fazla ithalat yapmak, daha fazla uluslararası ticaret yapmayı gerektirdi. Ülkeler en önemli ticaret partnerleriyle birlikte birbirlerine çeşitli olan ürünlerini sattı, ihtiyacı olan veya yenilik yaratılan ürünler beraber satılmaya ve pazarlanmaya başlandı. Bu süreçte de daha çok yüz yüze ticaretten ziyade e-ticaretin hacminin artmasıyla beraber uluslararası ticaret, dış ticaret çok daha önemli bir hal almaya başladı. Fakat dış ticaretin, uluslararası ticaretin en önemli boyutu da tabii ki ulaştırma ve lojistikte karşımıza çıkıyor. Çünkü bir ürün uluslararası ticarette en güvenli şekilde, en konforlu şekilde, en ucuz maliyette ve en hızlı şekilde, en zamanında şekilde gittiği zaman sizin diğer ülkelerden daha fazla bir opsiyonunuz olmuş oluyor. Ve bu şekilde uluslararası ticarette, uluslararası rekabette bir üstünlük sağlamış oluyorsunuz. İşte tüm bu organizasyonların artması, özellikle e-ticaretin gelişmesiyle birlikte ve ülkelerin küreselleşmeyle birlikte hızlandırdığı ticaret, uluslararası ticareti ve lojistik kavramlarını çok daha önemli hale getiriyor. Dünya ekonomilerine baktığımız zaman en önemli döviz kaynağını ihracat ve turizm olarak görüyoruz. İhracatta en önemli ayağı uluslararası ticaretin bir tarafını oluşturuyor, diğer tarafı ise ithalatı oluşturuyor. Bu sebeple uluslararası ticaret ve lojistik bölümleri son dönemlerde önemli düzeyde talep alan ve dolan bölümlerimizden olmakta. İlerleyen zamanlarda da uluslararası ticaretin hacmi ve uluslararası ticaretin lojistik ile olan bağlantısı daha da artacağından çok önü açık bir bölüm olarak karşımıza çıkıyor. Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümünden bahsedecek olur isek, özellikle uluslararası ticaret bölümleri zaten önceki dönemlerde de karşımıza çıkan bölümlerde, gördüğümüz bölümlerde, fakat lojistikle beraber beslenmesi gereken bir bölüm olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü bir uluslararası ticaret yaptığınızda, bir ülkeye dış ticaret yaptığınızda ürününüzün en güvenli şekilde, en konforlu şekilde, en az maliyette ve en hızlı şekilde zamanında ulaştırılması lojistik ve ulaştırmayı ön plana çıkartıyor. Bu sebeple artık günümüzde modernleşen ve güncellenen, revize edilen müfredatlarda uluslararası ticaret ve lojistik bölümleri bir arada işlenmekte. Ve bu bir arada işlenmeyle birlikte birbirlerini besleyen, birbirlerine geri dönüşümlerini sağlayan önemli kavramlar ortaya çıkmakta. Bu sebeple uluslararası ticaretin en önemli boyutu olan karayolu, havayolu, denizyolu, demiryolu gibi ulaştırma sistemlerinin yer aldığı ve buna bağlı olarak lojistiğin, taşınmanın, stoklamanın, envanterin ve depolamanın da bir o kadar önemli olduğu lojistik programlarıyla beraber birbirini beslemektedir. İstanbul Kent Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü olarak özellikle müfredatlarımızda Hem uluslararası ticaret derslerini, dış ticaret derslerini, bununla birlikte kambiyo rejimleri, gümrük rejimleri, ihracat, ithalat yönetimi gibi uluslararası ticaret derslerinin yanı sıra bununla birlikte ulaştırma ve taşıma dersleri, karayolu, havayolu, deniz yolu gibi ulaştırma modlarını incelediğimiz derslerimiz ve küresel lojistik, uluslararası lojistik derslerimiz mevcut. Bununla birlikte yine lojistik alanında stoklama, envanter yönetimi, depo yönetimi gibi, lojistik yönetimi gibi, uluslararası lojistikte güncel yaklaşımlar gibi vaka analizlerini işleyebileceğimiz birçok dersimiz bulunmakta. Uluslararası ticaret ve lojistik bölümleri özellikle uluslararası ticaretin, taşımacılığın ve lojistiğin birbiriyle harmanlandığı bir müfredat karşımıza çıkartıyor. Özellikle derslere baktığınızda sadece uluslararası ticaret, lojistik ve taşımanın yanı sıra bir yandan da ekonomi bilgisini güçlendirecek işletme dersleri, bir kurumda çalıştığınızda uygulayacağınız yönetim, organizasyon, muhasebe gibi birçok dersi de yine içerisinde işliyor. Bölümümüzün bir diğer önemli özelliği de özellikle son yılda daha çok uygulamalı derslerin olması, envanter yönetiminden, depo yönetiminden, uluslararası lojistikten yola çıkarak mümkün olduğu kadar sektörde ne kadar fazla bu bölümlerin yer aldığının görülmesi şeklinde oluyor ki son dönemde özellikle staj ve buna bağlı bitirme projesi gibi dersler de uygulamayla desteklenmiş oluyor. Çünkü artık üniversite eğitimi hayatına baktığımızda teorinin mutlaka pratikle desteklenmesi söz konusu. Sektörü üniversite işbirliği oldukça önemli ki bizim bölümümüzde de özellikle müfredat açısından sektör üniversite işbirliğine dayalı ve staja imkan tanıyan, bitirme projeleriyle uygulamalı eğitimler veren dersler söz konusu. Özellikle lojistik bölümlerine ve uluslararası ticaret bölümlerine baktığımızda işin mutfağı olan sektörde işlerin nasıl yürüdüğüne dair birçok projeler ve geziler yapılmakta ve taşımacılığın, uluslararası lojistiğin ve dış ticaretin nasıl süreç içerisinde, sektör içerisinde ilerlediği de görülmektedir. Bölümümüzdeki müfredatımızdaki derslerimize bağlı olarak öğrencilerimiz mezun olduklarında ne tür işler yapabiliyorlar, hangi meslekleri edinebiliyorlar diye baktığımızda ise Türkiye İhracatçılar Meclisleri, İhracatçılar Birlikleri, İthalat İhracat Şirketleri, lojistik şirketlerinin birçok bölümü, depo, envanter, stoklama, muhasebe, insan kaynakları gibi birçok bölümü, lojistiğe ait yine lojistik firmalarındaki taşıma bölümleri, gümrük müşavirlikleri gibi birçok hem özel sektörde hem de kamuda yer alacak birçok çeşitli alana sahip olmuş oluyorlar. Özellikle e-ticaretin artmasıyla birlikte daha fazla kişinin e-ticaret hacmine, dış ticaret sektörüne girdiğini ve daha da gireceğini görüyoruz. Bu sebeple lojistik firmaları ve e-ticaret, uluslararası ticaret firmaları oldukça artmakta. Burada çeşitli pozisyonlarda görev almaktadırlar. Özel sektörün yanı sıra devletin de kamu sektörünün de ihracatı desteklediğini göz önüne alırsak birçok yine projede de öğrencilerimiz yer almakta ve çalışabilmektedirler. Bu sebeple oldukça öne açık olan bir bölüm olan Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümü İlerleyen zamanlarda da yaratacağı istihdam hacmiyle mutlaka tercih sebebi olacaktır.